Evrak getir. Gelebilir mi?
Gel Ferdi.
Günaydın hocam. Evrak getirdim de.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim hocam.
Nasıl geçti?
İyidir.
Hangi dersler vardı?
Matematik.
Sınavın da vardı galiba.
Evet.
Kimlik numaranı sıra alın.
Tamam, teşekkür ederim.
Elini uzat.
Oraya mı basayım?
Kimlik numaranı.
Tamam.
Okulum bitmişti. Sonra işe başladım. Oradan da para kazanıyoruz artık. Haftamı iyi geçiriyorum. Maaşım da çok olacak. Vallahi ilk yeni geldim. Çalışmaya başladım. Vallahi çok mutluyum burada. Ablalarla iyi anlaşıyoruz. Çay falan içiyoruz. Bir sürü şey yapıyoruz zaten. Saat 8'den 12'ye kadar çalışıyorum. Haftada 5 gün çalışıyorum. Bu arada hep para kazanmak zorunda kalacağım. Vallahi para kazanıyorum. İhtiyaçlarımı hep harcıyorum. Buyurun. Burası İşkur.
Hoş geldin Numan.
Hoş bulduk müdürüm.
Getirdin mi evrakları?
Getirdim hocam.
Hepsini imzalamışlar mı?
Evet hocam.
Aferin sana.
Kimin için geldin? Yaşar Bey burada. Söz ver. Söz ver. Tamam. Evrak götürüyorum, şey çalışıyorum. Çünkü kendim çayımı arıyorum, kendim de götürüyorum, arıyorum. Çağdağı gidiyorum. Kendim çayımı arıyorum, oturuyorum. Müdüre çay istiyor diye ben de müdüre çay götürüyorum.
Beni takip edin.
Siz.
Vereceğiz. Silgi de vereceğim. Ya gerçekten. Yani en güzel şey bakmaktır bilmediğimiz şeylere.
Ben bilmiyorum ki.
Ona mesela arkadalar, öndeler değil. Devam ettirsene bunu. Bak ben yaptım.
Ondan başladım.
Bu iki programda da tabii amacımız özellikle engelli bireylerimizi vatandaşlarımızla bir araya getirmek, normal hayata karıştırmak ve onlar da bu uyuma ayak uydurmanı sağlamak. Burada özellikle engelli bireylerimizin hayata katılımını sağlamak gibi bir hedefimiz oldu. Bu koordinasyondan dolayı kamu kurum ve kuruluşlarımıza, üniversitemize, yöneticilerine engellilerimiz adına, engelli bireylerimiz adına teşekkür ettiğimi ifade etmek istiyorum.
Bu arkadaşları kendi engellerinin engel olmayacağı mesleklerde üniversitemizin ihtiyacına yönelik kültür, sanat, spor etkinlikleri dahil eğitmek için işin içerisinde yer alıyoruz. Ve öyle inanıyoruz ki bugün de sizin de gördüğünüz gibi pırlanta gibi gençler, bu gençlere ne yapabiliriz? Çok rahatlıkla kendilerinin ilgi alanlarında kendilerinin yetişmesini, yönetim becerilerini, herhangi bir alandaki bilgilerini ve teknoloji kullanımlarını 9 ay süresince tamamladığımız takdirde bunların rahatlıkla istihdam fırsatı yakalayacaklarına inanıyorum. Biz engelliler için bir yer yapalım, özel yerler yapalım şeklinde değil de toplumda herkes engelliymiş gibi altyapımızı düzeltirsek, hepimiz bir arada yaşarsak çok daha iyi olacağı düşüncesiyle nedir? Kampüsün içerisinde engelli altyapımız da uygun şekilde bu kardeşlerimizle birlikte hem eğitim hem de ekonomi dediğimiz çalışarak kendilerinin gelir elde edecekleri sosyal, kültürel ve sportif etkinliklere katılacakları şekilde bir program olarak yürütüyoruz.
Toplumun içerisine adapte olacaklar, sosyalleşecekler, insanlarla iletişim kuracaklar. Aynı zamanda bir para kazanacaklar, onların da bir birikimi olacak. Hayata daha güvenle bakabilecekler belki. Devlet koruması altında olsalar da onlar için bu konu çok önemli. Üniversiteye gidecekler, üniversiteye başlayacaklar. Orada resim, müzik, beden eğitimi ve İngilizce dersleri görecekler. Sadece bizim koruma altındaki çocuklarımız olmayacak tabii ki. Toplamda 11 bizim çocuğumuz, 14'te toplum içerisinde bulunan engellerimizden aldığımız kayıtla toplamda Tunceli genelinde 25 çocuğumuz hem üniversiteli hem de İşkur kapsamında kurumlarda çalışmaya başlayacaklar. Bu konu tabii ki bizim için çok farklı. Topluma adapte olmaları, toplum içerisinde olmaları çok kıymetli. Kendilerini değerli hissetmelerine sebep oluyor. Sadece devlet kurumlarında, kurum işlerinde değil, aynı zamanda toplumun her yerinde bu engellerle beraber olmak istiyoruz. Onları görmek istiyoruz. Hayatlarına dokunmak istiyoruz. İnanın bu birkaç gün içerisinde aynı zamanda bizim kurumumuzun sosyal medya hesaplarını da yönetiyorlar ve kurumumuzda özel kalem ve güvenlik görevliliğini de yapıyorlar. Gözlerindeki mutluluklar bizi çok mutlu ediyor. Yani umut veriyor. Onların bu duruma, bu aşamaya gelmelerinde katkımız olmuşsa ne mutlu bize.
Bu kardeşlerimizin hayatına dokunmak bizim için önemli. Toplum dışında kalmamalarını istiyoruz. Toplum içinde yer almalarını istiyoruz. Biz de burada kardeşlerimize sahip çıkıyoruz. Hep beraber güzel bir aile gibi çalışmaya devam ediyoruz. Bu bizim için çok mutluluk ve keyif verici. Bizim çalışma arkadaşlarımızın içinde de Aziz kardeşimiz şimdiden maskot gibi oldu. Tüm arkadaşlarımız onunla sohbet ediyor, şakalaşıyorlar. Aziz de çok mutlu, bizim arkadaşlarımız da çok mutlu.